Arkadaşlar hoş geldiniz. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. O Hiranur da gelmiş. <laughs> Alp biliyorum, hatırladım. Merhabalar, hoş geldiniz. Merhabalar, merhabalar. Canlarım, canlarım, canlarım. 62 satır daha varmış. Merhabalar Arda, hoş geldin canım. Sü. <laughs> Uras hoş geldin. Hasan, ben de senin büyük hayranınım. Hasan, yakışıklım benim. Şarkı açar mısın? Arkadaşlar maalesef şarkı açınca telif yiyorum. Böyle de bir sorun var. Yani şarkıyı bu yüzden açmam çok zor. Ya var ya böyle o Rizeliyim. <laughs> İsmimi der misin? ISO 53. İsmail 53. Murat, Urassız bir yayın meyvesiz bir acı benzer. Aa, harikasın. Arkadaşlar yayına sonradan abone gelen arkadaşlarım abone olursanız harika olur. Ve girip videoları da beğenirseniz please. Merhabalar Ayşe, Mert Kırtasiye. Abim selam gönder bana. Selamünaleyküm Mert. <laughs> Yazdığım mesajı gördün mü? Güzel soru. Maalesef, maalesef göremedim. Arkadaşlar bak, Haaland Akif. Abone olabilirseniz harika olur. Bakın Akif de futbolla çok sıkı fıkı. İnşallah gelecekte topçu olacak. Onu takip ederseniz, kanalının büyümesine yardımcı olursanız çok sevinirim. Haaland hoş geldin. <clears throat> Şevval Hanım Paris'ten selamlar demiştin. Aleykümselam, sana da İstanbul'dan selamlar. Yağmur Kaya, seni tanıdım sanki. İnşallah hayalimiz arkadaşlar burada yani biraz daha ileriye gitmek tabii, inşallah olur. Mert, ben de senin hayranınım Mert. Hepinizi çok seviyorum. Ali Efe, şimdi bu nasıl bir mesaj yani? Bu mesajı nereye çekeyim? Sağa mı çekeyim, sola mı çekeyim? Evet arkadaşlar, yayına da like atabilirseniz harika olur. Aktif izleyicilerim. Harika olur, harika olur. Evet. Süper Lig'den size bir soruyla geldim arkadaşlar. Süper Lig'de geçen sezonun gol kralı kim oldu? Gol kralı. Ya Rizeliyim ya. Beni de şaşırttın ya Hasan. Süper Lig'de geçen sezonun gol kralı arkadaşlar. Onu soruyoruz. Kaç maç oynadı? Kaç golü var? Haydi bakalım. Şimdi halay zamanı. Herkes burada. Uras kör oldum. Evet Uras, kaç golü vardı? Doğru. İnşallah olacak Akif, inşallah. Hayırlısıyla inşallah. Şöyle bir dakika, şunu bir atayım yayından. Heh. Evet, sen mallığınla kal. Su. <laughs> Su mu su mu? Arda inan bana görmedim. Hala da görmedim. Mardin'den selamlar yazmışsın. Aleykümselam. Aa İbrahim. Bir dakika. Evet. Gençlik kampında ben aynı zamanda liderim. Sen nereden? Söyle bakayım hangisi? Kastamonu mu? Antalya mı? Başka nerelere gittim ben? Kastamonu'ya gitmiştim. Antalya'ya, Mersin'e. Sen neredeydin? İbrahim çabuk gel. Uras helal olsun. Kesinlikle Messi mi Ronaldo mu, ikisi de. Kemal. İbrahim yaz bana İbrahim. Sen gençlik kampında neredeydin İbrahim, yaz bana. 2018 Kastamonu. Allah'ım fotoğraflarım dahi var İbrahim. Sen nereden hatırladın ya İbrahim ya? Helal olsun sana ya. Vallahi İbrahim beni çok mutlu ettin. Instagram kullanıyorsan Instagram'dan beni ekle. Konuşalım. Çok zamanım olmuyor ama konuşmaya çalışırım. O Şanlıurfa'dan gelen. Mardin'den mi geldin? Urfa'dan mı geldin? İsmail. <laughs> Ben Iğdırlıyım arkadaşlar.
Arkadaşlar Arda yani şimdi söz veremiyorum. Şimdi bir dakika. Ben bunu gördüm. Bu kramponu mu alacaksın sen? Deniz hoş geldin canım. Instagram'ın ya Turan Hoca'dan da ekleyebilirsin. Bak Turan Hoca sonunda 3A var. Turan Hoca ya da Turan Suçin bitişik. Turan Suçin hepsi bitişik. Nimet Arıcan hangi takım tutuyorsun yazmışsın. Nimet takım tutmuyorum. Sami merhabalar. Aleykümselam. Başka futbol soruları sorun hocam. Aa, başka futbol soruları. O zaman sana şöyle bir soru sorayım. YouTube'da tabii internet üzerinden bakmadan 2009, 2019, 2020 gol kralı kim? Tahmin et sadece orası. Ha, şu an Urfa'dasın anladım canım. Abi nerelisin demişsin Enes. Iğdırlıyım dedim. Kerem merhabalar. Ben İstanbul'dayım. Yayına sonradan gelen arkadaşlarım lütfen abone olursanız harika olur. Bu konuda abone olmanız özellikle futbola ilgiliyseniz inanılmaz inanılmaz güzel olur. Yani lütfen destek verebilirseniz çok iyi olur. Ya hadi oradan orası ya. Bunu da bildi ya. Kaçta yapıyorsun? Şu an benim uyumam lazımdı. Çiğdem nereye ya? Daha yeni geldin. Şöyle şey Alp yani gelmeyi gerçekten çok istiyorum ama inan bana inan bana gerçekten programım çok yoğun arkadaşlar. Vallahi yani özel hayatım bile yok yani. Dışarı çıkıp bir yerlerde bir şey içemiyorum yani. Bir yerlerde gezemiyorum yani o kadar. Onu konuşuruz Arda. Yani biraz da sen kaç yaşındaydın Arda? 1963-64. Gol kralını söyle orası hadi. Bir şey söyleyeyim mi? Harikasın. Fesler. 10 yaşındasın ama 10 yaşındaki bir çocuğun normalde hani var ya krampon altı normal ya Akif, Haaland. Haaland burada mısın? Yayındaysan bir ses verir misin sana zahmet? Ali Efe'ye söyledim ya abicim normalde uyumam lazımdı. Yakışıklım. Haaland burada mı Haaland?
Bir öğrencim bana kramponun altını göndersin, aynısını sana göndereceğim ben. İstanbul'da yaşıyorum Huriye. İstanbul'da evet. Hadi arkadaşlar. Yayına sonradan gelen arkadaşlarım abone olun lütfen. Bu şekilde destek verirseniz muazzam güzel olur. Size dua ederim. <laughs> Ya Uras maalesef bilemedin. Kaçı sormuştum? 63-64 mü? <laughs> Yazıklar olsun Uras. Bilemedin. Nimet Arıcan sana krampon. Sen kaç yaşındasın Nimet Arıcan? İsmin ne bu arada? Nimet Arıcan diyorum. <laughs> Amrabat mı? O da nerede? Buğra Bakır mı? Buğra Bakır. Bilmiyorum, tanıyor olabilirim. 10. Nerede oturuyorsun? Yayına Alefe. Ben tamam Alefe. İhtiyarlar. <laughs> Şey 9 yaşındasın. Yakışıklı. Nerede oturuyorsun sen? Huriye abone olursan, videoları beğenip videolara like atarsan, şey zaten beğenmekle like atmak aynı şeyler. Ne diyorum ben? Videolara like atıp yorum yaparsan harika olur. Efecan, Alp, lütfen kendi aranızda Instagram'dan konuşun. Doğru Ulaş. Şey Uras. Tebrikler. Gerçekten ağlayacağım şimdi. Peki Türkiye Ligi'nde birden fazla gol kralı olan toplam kaç tane futbolcu var? Ozancım <laughs> anladım, tamam. Efendim Arda. Arda, Arda, Arda. Tamam Nike falan al ama şimdi şöyle Nike alırsan da şöyle bir şey var. Onun altı önemli. Altını görmem lazım o kramponun. Sizin yaşlardaki çocuklara genelde şey olması lazım hani alt tabanının çok da yüksek olmaması lazım. 62 tane değil.
33 de değil. Bakayım. Hmm, hmm, hmm. Arkadaşlar toplamda 15. Evet 2. Yok yok pardon 15 değil. Toplamda 11 kişi. Evet Deniz bir şey itiraf edecek arkadaşlar. Oo hazır. Yo. İtiraf et bakalım Deniz. Allah'ım Deniz yıkıldık şu an. Allah'ım. Allah'ım kalbim dur. Ambulans çağırın. Ah. Deniz olabilir yani buradaki biz adama bir saattir ne diyoruz biz çocuğa? Burada bir arkadaşım vardı yakışıklı. Şimdi gitti de birazdan gelir. Birazdan bir yazarsa. Ozan, Ozan buradaysan yazar mısın Ozan? Nimet Arıcan yakışıklı ismi ne? Nimet Arıcan adıyla yazan. Sana önümüzdeki aylarda mı söz versem bunun için? Çünkü ben şu an dışarı çıkamıyorum arkadaşlar. Bir şey alamıyorum hani. Diyorum ya kendime bir üst baş bile alamıyorum şu an. Onun için sana önümüzdeki aylara biraz daha söz verebilirim. Akif uzak bir frikik olursa sen kullan. Söz. Ee, Uras itiraf et. Akif bir de senden bir şey rica edeceğim. Akif babana söyler misin? Senin kırmızı kramponun vardı ya bu hafta giydiğin. E, onu şey yapar mısın? Bana altını çekip atar mısın sana zahmet? Onun çivileri çok iyiydi. Onu buradan Arda'ya da gönderirim. Arda da aynısından alabilirse alsın. Nimet Arıcan. İsmin Nimet mi peki? Abi, Alp nasıl bir hayatın var böyle? Eliz'den hayır olmadı. Uras ağlama. Arkadaşlar tabii ki maça gittim. Hala da gidiyorum. Efendim Arda.
Kendi okulumun mu? Ya Nimet çok tatlısın ya. <laughs> Sana bak Nimet, bu yayınlara katılmaya devam et. Sana sözüm olsun. Teşekkürler Haaland. Arkadaşlar Haaland'a abone olan kaç kişiyiz? Bak bir dakika şimdi bakayım. Hmm, hmm, hmm. Şuraya Haaland Akif yazıyorum. Arkadaşlar bakın kanal bu. 219 abonesi var şu an. Şöyle bak kanal bu. Sizden ricam bu kanalı takip edebilirseniz harika. İsmail Taha inan bana ikisi de çok iyi topçu. İkisi de çok çok iyi topçu. Şunu yani samimi söylüyorum. Yani Ronaldo'da, Messi'de ya böyle çok farklı seviyeler. Çok çalışkan insanlar. Evet arkadaşlar buradan Akif'in çalışmalarını görebilirsiniz. İzlenmeler de iyi. Bak 7000, 3000, 3000. Tabii Akif burada yanlış da bir paylaşım yapmış. <laughs> Yok bunlar Akif'in değil arkadaşlar pardon. Kullanıcılar. Şurayı bir güncel görmek istiyorum arkadaşlar. Sizden ricam şurayı 2 dakika yayından çıkıp şuraya bir abone olabilirseniz. Şuranın bir şey değişsin ya abonesi. Uras Akif'le yaşıt değilsiniz abicim. Birinci yıl. Akif 2015'te 9'una girecek inşallah. Biliyorum Akif biliyorum. Az önce fark ettim. Tamam Kemal. Tamam Arda biliyorum ben. Evet gördüm. Sizden ricam lütfen Haaland'ın sayfasında küçük bir değişiklik yapalım.
Benim burcum akrep. Teşekkürler Elizan. <laughs> Ya kıyamam sana. Tamam Nimet. Feyza pardon. Bak ben şey fotoğraflar gelsin Arda, ben sana göndereyim. Karar sen ver. Çünkü çok yüksek çivili sizin yaş grubu için çok da uygun değil. Uras Akif de sarışın Haaland. Uras sen kaç doğumluydun? Tabii canım Haaland iyi oynuyor. Aa senin de mi akrep? <laughs> Büyük tesadüf. Evet, yarın sabah okul olan kaç kişi var? Arkadaşlar şimdilik uyuyalım. 2011. Akif'le aramızda 4 yaş var. Sanırım moderatörü engelleyeceğiz şimdi. <laughs> Nimet ben de seni seviyorum canım benim. Pardon Feyza. Arkadaşlar şimdilik yayını kapatalım. Lütfen Akif'in kanalına abone olmayı unutmayın. Yarın saat 10'da görüşelim. Kusura bakmayın. Şaka, sakin ol Uras. Sakin ol. Tamam şaka yaptım. Yarın saat 10'da görüşelim. Bugün 10'da görüşemesek de maalesef teknik aksaklıklar olabiliyor arkadaşlar. Olur canım, neden olmasın Elizan. Daha Akif daha yolun çok başında. İnşallah daha iyi olacak. Hepinizi çok öpüyorum. Hemen arkadaşlar yayını kapatıp uyuyun. Hemen. Hemen hemen hemen. Yarın saat 10'da Feyza. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi çok öpüyorum. Efendim Arda. İyi geceler İsmail Talha. Bye bye Mehmet. Yok yok, akşam 10'da. Sabah 10'da benim açmam imkansız. Hepinizi seviyorum. İyi geceler. Görüşürüz. Dediğim gibi yayın kapandıktan sonra lütfen bir Haaland'ın sayfasına abone olursanız harika olur. İnşallah gelirim Feyza. Lord Yavuz yine Allah'ım yine başladı. Arkada işte bir şey geçti. Arkada böcek var. Arkada kurt var.
Tamam canım Arda, ben atacağım sana söz. 8'de olmuyor çünkü ben 8'de anca eve gelebiliyorum. Tamam Arda. Ve şöyle sizden ricam lütfen. Son videolara girip beğeni yapıp abone olursanız harika olur. Ve yorumlar da çok önemli arkadaşlar. Özellikle bakın şunlardan bahsediyorum. Hani şimdi şöyle kanala girdiniz ya diyelim ki şöyle kanalınız diyor ya arkadaşlar. Bu benim kanalım. Şu videolardan bahsediyorum. Bak şu mesela. Tıkladın üstüne.
Haydi.
Bu.
İbrahim gel.
Evet,
İbrahim görev yerine gel. Gel açıl İbrahim gel.
şuradan yorum yapabilirsiniz.
İbrahim çizgiye gel gel.
Buradaki yorum ve şuradan da hop. Buradan da like atabilirsiniz.
Toprak önde kal. Toprak sen önde kal.
Buradan da like atabilirseniz harika olur arkadaşlar. En büyük ricam bu. Lütfen. Yani çok zamanınızı almaz zaten. Yapabilirseniz çok güzel olur. Yani bu şekilde. Başka da bir ricam yok şu anda. Şöyle dediğim gibi bak kanal. Benim kanal bu. Zaten şu an canlı yayında olduğumuz için zaten canlı yayını gösteriyor arkadaşlar. Ardından bakın maçlar var burada. Zaten buradan var ya bak şu videolar kısmına girdiğiniz anda bu yatay videolar çıkıyor arkadaşlar. Bunların izlenmesi çok çok önemli. Sizden ricam da bu. Ya buradaki moderatörler mesela 3-4 moderatörümüz var. Her biri girip 4 tane beğense biter. Kız ben Çorum'a gelemem. <laughs> Şöyle sana haftaya söz veremem ama sana ilerleyen zamanlarda söz krampon göndereceğim ben. Söz. Hepinizi çok çok öpüyorum. Burada şu videolar önemli. Destek olabilirseniz harika. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Sistem kapansın. Evet. Şimdi de şöyle. Hepinizi çok seviyorum.